Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yirmi yirmi altı Nisan haftasının önemli gökyüzü olaylarını değiş-, değerlendireceğiz. Öncelikle yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı kutlayarak başlamak istiyorum. Ee, yirmi üç Nisan günü aynı zamanda Boğa burcunda bir de yeni ay gerçekleşecek. Ancak yeni ayın olası etkilerine geçmeden önce oldukça hareketli bir haftanın içinde olduğumuzu belirtmek istiyorum ve Güneşin Boğa burcuna geçişiyle bu haftaya başlıyoruz. Boğa burcu güvenlik arayışıyla, özellikle de maddi güvenlik arayışıyla alakalıdır. Sabit bir burç olduğu için esneyememe, değişime karşı direnme, alışkanlık ve kalıplara sıkı sıkıya bağlılık nedeniyle hangi şartlar altında olursa olsun içinde bulunduğu dur ve durumunu ve konumunu değiştirmek istemeyen bir burçtur. İnatçı tavırları nedeniyle kendini değişimin doğal döngüsüne bırakmakta çok zorlanır. İşte bu nedenle bu hafta oldukça inatçı olabiliriz. Yaşamın bize getirdiği e, değişimin dinamiğine ayak uyduramayabiliriz. Akışta kalmak, olanı kabul etmekte çok zorlanabiliriz. Özellikle Salı günü gerçekleşecek olan Güneş-Satürn karesi nedeniyle kendimizi e, maddi güvenliğimizin de sarsıldığı, parasal olarak kafa karışıklığı ve hayal kırıklıkları yaşadığımız bir döngünün içerisinde de hapsedebiliriz. Kendimizi son derece karamsar, depresif hissedebileceğimiz bu süreçte korku ve endişelerimiz de artabilir. Kendimizi kısıtlanmış, engellenmiş bir ruh hali içerisinde bulabiliriz. Özellikle otorite figürleri, devlet büyükleri, e, amir, müdür gibi otorite konumunda olan kişiler, yaşlı e, ya da yaşça bizden büyük insanlarla, anne ve babalarımızla anlaşamayabilir, sorunlar yaşayabiliriz. Bu döngü nedeniyle çok fazla eleştiri altında olduğumuz düşüncesi öfke yaşamamıza, öfkeli davranışlar içerisinde bulunmamıza neden olabilir. Kendimize olan güvenimizi, yeterlilik duygumuzu kaybetme noktasına geldiğimiz, özgüvenimizi kaybettiğimiz stresli bir transit altında olacağız. Kısacası arkadaşlar, mümkün olduğu kadar sakinlikte ve sükunette kalmamız, korku ve endişelerimizi büyütmememiz faydalı olacaktır bu süreçte. Evet, yirmi üç Nisan'da yine Boğa burcunda gerçekleşecek olan yeni ay bize önemli ve güçlü başlangıçlar yapmak için de bazı fırsatlar tanıyor. Çünkü yeni aylar yeni başlangıçlar yapmak için çok ideal dönemlerdir, çok ideal zamanlardır ve bu başlangıcı değişmez dediğimiz alışkanlık ve kalıplarımızı değiştirmek, esnek olmak, yaşamın döngüsüne direnmemek, madde ve maneviyat dünyasını dengeleyerek kullanmak adına bize fırsatlar sunuyor.
Yeni ay haritasında Koç burcu yükseliyor ki bize bu fırsatı değerlendirmek için de kendi gücümüze güvenmek ve cesaretle korkunun içinden, özellikle de maddi olarak parasal konulardaki konularda yaşadığımız korkunun içinden geçmek için de bize destek oluyor. Şimdi yeni ayın etkisiyle bilinçli olarak adım atarsak değişim bize kendiliğinden kolayca gelecektir arkadaşlar. O yüzden bu fırsatı değerlendirmekte çok büyük yarar olduğunu düşünüyorum. Aksi takdirde kendimizi içinden çıkmakta oldukça zorlandığımız bir kısır döngünün içerisinde, depresif düşüncelerin, korkuların içerisinde hapsetmek de hiç zor olmaz bu süreçte. Cumartesi kesinleşecek olan Merkür-Plüton kare açısı nedeniyle zihinsel olarak da oldukça zorlanacağımız bir etkinin altında olacağız bu hafta içerisinde. Daha önce de bahsetmiştim, Plüton güç gezegenidir demiştim ve bize dokunduğu alanda değişim ve dönüşüm talep eden bir gezegen aynı zamanda. Merkür'e dokunduğunda ise zihnimiz, düşünce yapımız, neye ne şekilde odaklandığımız, zihinsel olarak neye en çok önem verdiğimiz gibi konularda bir değişim dönüşüm bizden talep ediyor. Kısacası bize düşünceni değiştir, bakış açını değiştir, hatta değiştirmek yetmez dönüştür diyor. Tabii bu taleple yaşamak çok kolay değildir. Her şeyden ve herkesten şüpheye düşebiliriz bu süreçte. Bize söylenenlere, anlatılanlara şüpheyle yaklaşabilir, öyle kolay ikna olmayabiliriz. Takıntılarımız artabilir. Özellikle de Plüton'un doğum haritalarımızda bulunduğu ev konularında bu takıntılı düşüncelerin tuzağına düşmemekte fayda var arkadaşlar. Aksi takdirde bu takıntılı, saplantılı düşünceler bizi bir paranoyanın içine çekebilir. Aynı zamanda iletişimimizde de çok fazla kırıcı, sert olabiliriz. Adeta dilimizi öldürücü bir silah olarak kullanabiliriz. Lütfen iletişim esnasında da kullandığımız kelimelere çok özenle dikkat edelim arkadaşlar. Eğer bu transitin olumlu tarafını kullanabilir, Plüton'un değişim ve dönüşüm enerjisine direnmez, zihnimizde artık zihnimizdeki artık çürümüş düşünceleri arıtıp dönüştürebilirsek, hayatımızın da yavaş yavaş değişmeye başladığını deneyimleyebiliriz. Yaşadığımız sürecin bize anlatmak istediği detayları anlamaya çalışmak ve bu süreçte yaşadığımız deneyimler farkındalığımızın artmasına neden olur. Ufkumuzun açılması, yaratıcılığımızın artması, iletişim gücümüzün yükselmesi ve görünün, görünenin arkasındaki asıl gerçekleri keşfetmek için de oldukça heyecan verici, farklı bir süreç içerisindeyiz bu anlamda. Bu süreci doğru değerlendirebilmek bize aradığımız huzuru ve güven ortamını da getirecektir arkadaşlar.
Evet, bu hafta e, oldukça yoğun enerjiler altında olacağımız bir hafta olduğunu e, belirtmiştim. Çünkü pazar günü de e, aynı zamanda e, Güneş ile Uranüs arasında gerçekleşecek olan kare ile haftayı belki de tap noktada e, kapatacağız. Uranüs ani ve beklenmedik bir şekilde hayatımıza giren e, olayları gösterir. Sarsıcı, elektriklendiren enerjisiyle çok yoğun, e, enerjisi çok yoğun bir gezegendir. Hem hafta içi gerçekleşecek olan yeni ayın Uranüsyen bir etkide olması hem de Güneş-Uranüs karesinin gerçekleşmesi bu haftaya ani sürpriz gelişmelerin damgasını vurabilir. Sert açılar altında olduğumuz için ani beklenmedik durumlar gündeme gelebilir. Aynı zamanda teknolojik durumlar, teknolojik anlamda gelişmelerin yaşandığı, buluşların, icatların ortaya çıktığı bir dönemde tabii ki olabilir. Ee, tabii kişisel olarak öngörülemez davranışlarda da bulunabiliriz. Uranüs'ün bu sert etkisi, ani e, gelişen etkisi nedeniyle isyankar olabiliriz. Ancak bu güçlü etkiler değişim içinde itici bir güç veriyor bize. Ee, bizi zorlayacak da e, olsa bu döngü, değişim ve dönüşüm e, döngüsünün içerisine çekiyor e, bizi bu hafta. Kısacası oldukça yoğun, güçlü ve zorlayıcı etkilerle dolu bir haftanın içine giriyoruz. Bu süreci doğru değerlendirebilmek bizim için çok önemli olacak arkadaşlar. Güvenlik ihtiyacımızın yüksek olduğu bu hafta kendimizi depresif düşüncelerden, korkulardan arındırmak, iletişimimize, kullandığımız sözcüklere çok dikkat etmek, e, mümkün olduğunca haftanın yüksek enerjisi karşısında sakinlikte ve huzurda kalmak bizi rahatlatacaktır. Bunun için e, yine zihnimizi sakinleştirecek meditasyon tekniklerinden faydalanabiliriz. Kendimize zihnimizi rahatlatacak aktiviteler e, bulabiliriz. Kendi içimizde inanç ve güveni e, bu sayede e, büyütebiliriz arkadaşlar. E, aksi takdirde bu haftanın bu zorlu enerjisi altında gerçekten e, problem ve zorluklar yaşayabileceğimiz bir hafta olabilir. E, tekrar görüşene kadar sevgiyle kalın.